Çocuklar merhaba, biz geldik ve Yakup deniz şortunu giydi. Birazdan sahile doğru, doğru gideceğiz. Denize gireceğiz. Değil mi Yakup? Orada neler yapacağız? Rabiş'i kuma boğalım mı? Rabiş, seni kuma boğacağız. Evet, tatilimiz başlıyor. Bugün ilk kez denize gideceğiz. Hadi hazırlandınız mı Rabiş? Şapkanı da takmışsın. Sen de şortlarını giymişsin. Evet çocuklar, herkes bizi bekliyor. Resul Ömer nerede? Allah, Resul'ün minderleri de burada. Herkes bizi bekliyor. Hira, onu ne için getirdin? Evet, hep beraber gidiyoruz. Çocuklar, Züleyha'nın elinde dev havuz var. Değil mi Züleyha? Orada şişiririz. Size güzel videolar çekeceğiz inşallah.
Şurada açılıyor.
Poşete koyalım. Burada da birkaç tane havuz malzemelerimiz var. Böyle Resul Ömer'i de koyacağız içine. Kardeşin de gelirse koyarız. Hem simitimiz var, hem oyun yatağı gibi bir şişme havuzumuz var.
Onu açayım.
Aç içine koy bakalım. Şimdi gidiyoruz hemen tatilimizin ilk günü. Ali. Evet. Çocuklar, biz denize gidiyoruz. Hep beraber çocuklarla. Ne güzel hazırlanmış Ali. Resul de kucağımda. Resul hiç yapmıyor ama. Hadi gel bakalım. Su tabancamızı da getirdik. Gidiyoruz. Rabiş gidiyoruz. Cümbür cemaat gidiyoruz.
Hepsini getirdik.
Hepsini getirdik. Bütün eşyalarımızı aldık. Kerim de burada. Kerim. Kerim'de de su tabancası var. Ali'deki çok büyük ama su tabancası değil mi Ali? Hadi gidelim sahile. Denize girelim. Resul, abi nereye gitmiş? Ha? Bak abi denize gitmiş burada. Yakup üstünün başının haline şortunu. İyice sıkman gerek Yakup. Bu sana göre değil. Bak kolların çok zayıf kalmış içinde. Şu tarafa doğru koyacağım kollarını. İyice şişir. Bak bak ne hale sokmuş kendini ya. ATV'miz de burada Yakup. ATV turu da yapalım mı sonra? Çocuklara sahili de gösterelim. Evet. Mısır da satıyoruz burada.
Ben de çekiyorum.
Şöyle gösterelim. Resul nerede? Resul, seni kuma gömeceğim.
Anne bunu şişir.
Resul. Yakup yapamadın mı bir türlü? Yakup bu sana göre değil herhalde. Bak kollarını şuraya sıkıştır, iyice çıkmasın, tamam mı? Kollarını oraya doğru dibe sıkıştır. Evet Resul, seni kuma gömeyim mi bebeğim? Şapkasını da <laughs> takmış. Çok huysuz bu bebek ya, tatile geldiğimizden beri ağlıyor. Niye ağlıyorsun huysuz? Ha?
Yakup suya girmiş bile. Yakup derinlere gitme, tamam mı? Ayaklarını uzat. Ayaklarını uzat, düz yap. Evet Ali, güzel mi? Su nasıl? Hiralar bu tarafta. Hira. Bak Hira nasıl batırıyor. Evet yavru yavru köpek. Yakup derinlere gitme, bilmiyorsun yüzmeyi. Bak Hira kendini batırdı. Yakup ayaklarını da çırp, böyle yüz. Ellerini de çırp. Bence ne? Yakup bence seni yazdıralım, öğren. Ağzını kapatacaksın. Ne için giriyor Yakup? Başını yukarıda tut. Başını yukarıda tut. Yakup öyle değil Yakup. Yakup. Makarnan buraya gelecek, koltuk altına doğru. Evet, orada sıkıştıracaksın onu. Başını da yukarıda tutacaksın yüzerken. Evet, başını batırma. Evet, öyle yüzeceksin. Yüz. Hadi bakalım. Sen niye girmiyorsun Ali? Evet, havuzun tadını çıkartıyoruz. Yakup'un yanına geç, bana bak Ali. Yakup. Ali su yuttu ya. Bir sürü su yuttu. Yakup, Yakup hayır, sen öyle yapamazsın. <laughs> Onunla yüz. <laughs> Yakup ipe doğru yüz. Yakup ipe doğru yüz, ipi tutarsın. <laughs> Evet, ailece kuzenlerle geldik tatile yazlar. İzmir Seferihisar burası Azmak Koyu diye biliyorum. Yanlış bilmiyorsam burası Azmak Koyu. Yakup. Yakup'u kuma gömeceğim arkadaşlar. Ne dersiniz? Gömelim mi gömmeyelim mi? Gömelim bence Yakup'u kuma. Soğukmuş arkadaşlar. Benim ayaklarıma geliyor, soğukmuş. Resul Ömer babasında. İnşallah duruyordur. Onu oraya bıraktım geldim. Rabi sen niye mayolarını giymedin, böyle geldin? Bak Hira giymiş. Niye böyle giriyorsun? Mayolarınla girseydin. Ha, hadi bakalım. Ali dalıyor. Bak Ali'ye, Ali dalıyor. Yakup Ali niye batmıyor biliyor musun? Çünkü yeleği onu bırakmıyor batsın. Rabiş öğrendin mi yüzmeyi? Ama siz yani derinlere gitmiyorsunuz. Kıyıda yüzüyorsunuz.
Arkadaşlar.
Sizin su tabancanız nerede? Rabiş ters döndü ha. Birbirlerini ters döndürüyorlar. Kerim. Kerim gel. Gel arkadaşlar seni görsün, buraya gel. Hira ne yapacak, yakınlaştırayım. Hira çünkü yüzme kursuna da gidiyor. Yakup seni gittiğimiz gibi derhal yazacağız. Yüzme kursuna yazacağız. Hadi siz yüzün, keyfinize bakın hadi. Resul Ömer'in yanına gideceğim ben biraz. Kerim, bak su tabancasını aldım. Siz havuzdayken size su sıkacağım. Yakup'a da gideyim sıkayım. <laughs> Yakup. <laughs> Üşüyor musun? Aa, evet, su tabancasını aldım. Denizde onlara su sıkıyorum. Aa, Yakup oraya kadar geliyor. Kerim nerede? Kerim'i de ıslatacağım. Kerim'e su sıkıyorum. Kerim seni ıslatacağım. Yakup. Arkadaşlar biz burada eğleniyoruz. Siz de inşallah eğleniyorsunuzdur. Okula az kaldı zaten. Tatilin son günleri. Yakup ben ıslatacağım. Ali'ye de sıkıyorum. Ali. Tabancasıyla ıslatıyorum. Hadi ben Resul Ömer'in yanına tekrardan gideceğim. Tekrardan Resul Ömer'in yanına İsa'yı da ıslatalım. İsa sen de gel yüz. Bak Ali'yi, Kerim'i ıslatıyorum. Arkadaşlar Kerim'i ıslattım. Kerim hak etti ıslanmayı. Yaramaz Kerim. Kerim güzel mi? Atma Kerim onları. Kerim denizdeki kumları alıyor. Efe'yi ıslatacağım. Çocuklar Efe'yi ıslatıyorum. Efe sırılsıklam oldu. Efe o yüzmeyi bilmiyor. Bak sakın öyle şeyler yapma, tamam mı? Kolluklar dayının yanında, Resul Ömer'in yanında. Hadi gel. Suya gir, suya gir. <laughs> Suya gir. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.